Evet gençler, örnek sorularımıza devam ediyoruz. Birinci ünitemiz Friendship konusundan birkaç örnek çözelim. A person should never be self-centered person. Asla never be olma. Help others when they need. Help others. Back your friends up. Back up. Count on your friends and keep their secrets. A should person. How to be a good friend. İyi bir arkadaş nasıl olmalı? Never argue with your friends. Asla tartışma. Bakalım, only thinks. Sadece düşünür. Neyi? Of himself or herself. Sadece kendini düşünür. Be aggressive. Agresif olur arkadaşlarına her zaman. Get on well with his or her friends. Tell his or her friends' secrets to others. Diğerlerine söyler. Cevabım C şıkkı. Geçtim. Which of the following question doesn't? 3 sorum var. Olmayanı benden istiyor. Bakalım. We are going to amusement park tonight. How about joining us? Katılmaya ne dersin? That's awesome, but I don't know the address. Fakat adresi bilmiyorum. Bir şey diyecek burada. Don't worry, we can pick you up from your house if it is ok for you. Ne diyecek burada adresi sormak için? Bir cevabıma, sorularıma bakalım. How much is the fee? Fee ücret demek. Ücret. Why? Neden isn't she coming with us? Uydu mu? Olmadı. Ücret uydu mu? Uymadı. Who is going to join us? Kim katılıyor? Bir insan, bir kişinin ismini söylemem lazım. Where is it? Nerede? Adresi sorduğu için evet. Bu sorumun cevabı don't worry ile başlayan kısım olabilir. Hemen geçtim diğerine. Okay, thank you. Blah blah blah. Only Sam. Sadece Sam. Bir kişi ismi söylemiş. Who? Kim gelecek? Only Sam. Sadece Sam. Öyle bir şey diyecek ki she hates amusement park. O nefret eder. Why isn't she coming with us? Neden o bizimle gelmiyor? Because she hates amusement park. How much is fee? Fee ücret demek. Ücreti ne kadar? By the way, bu arada bak.
Senin söylediğin soruna cevabın şu noktaya olan kısım. O nefret eder. Neden gelmiyor? Nefret ettiği için. Bu arada yani şu Henry'nin istisnai bir cevabı. Sen sormadın ama söylüyorum. By the way, bu arada the fee deyip ücretini söylemiş sana. Yani olmayan seçeneğim ücret sorduğu kısım. Bakalım. Choose the activity that Oliver and Sam are going to do after the class tonight. Sam and Oliver, what would you like to do together? We can watch the soccer match between Real Madrid and Barcelona. I'm sorry, but I don't like soccer. What about going to a local with music concert? Well, I don't like listening to music. Let's see a movie at the cinema then. That sounds awesome. Neye karar verdiler? Bir tiyatroya gitmeye. Tiyatro bileti. Hemen baktık. Art galeri, Demet Akalın, musical, cinema ticket and soccer. Cevabım A şıkkı. Bakalım, belirli bir tablo var. Sana bir tabloyu önce bir incele demiştim. Amusing, generous, helpful, honest. An ideal friend. Bir ideal bir arkadaş. En fazla hangi seçenek? Helpful, yardımsever. En azı hangisi? Generous, cömert. Bakalım. Here are the result of the friendship test. The graphic shows the important personal traits of the ideal friends. Bakalım, bu tabloya göre yorumlayacağım. Kendi yorumuma göre değil. Which of the following is correct? Doğru olanı arayacağım. Hemen bakıyorum. Doing fun activities with a friend is the most important one. An ideal friend is always with his or her friends in times of trouble. Being a generous person has a great importance in a friendship. If a person always lies, she or he can be an ideal friend. Doğru olanı arıyorum. Ne diyor A şıkkına bakalım hemen. Doing a fun activities. Eğlenceli bir aktivite arkadaşlarına yaptığında bu senin için önemli olabilir. Geçtim. An ideal friend, ideal bir arkadaş her zaman Arkadaşlarının of trouble, kötü zamanlarında onu destekler. Helpful, yardımsever değil mi? Kötü zamanında sen bir yardım edebilirsin. Arkadaşlarının kötü zamanında onlara yardım edebilirsin. %80'lik bir oran. O yüzden cevabım B şıkkı. Baktım. Sarah is going to Sim's house tonight. We are going to chat about many things, eat ice creams and see a movie together. Sarah is going to sleep at Sim's house. Okay, which of the following activity do Sarah and Kim tonight? Bu gece yaptığı aktivite neymiş? Sarah is going to Kim's house tonight. Kim'in evine gideceklermiş birlikte. They are going to chat. Konuşacaklarmış bir şeyler hakkında. Eat ice cream. Bir şeyler, dondurma yiyeceklermiş. And see a movie together. Birlikte film izleyeceklermiş. And Sarah is going to sleep at Sim's house. Ve Sarah arkadaşının evinde uyuyacakmış. Hangi seçenek? Hepsini evde yaptığı için cevabım B şıkkı. Bakalım. She wants to draw some pictures about her own personal trends. There are her pictures. Which of the following sentences doesn't match? Eşleşmez resimlerle bakıyorum. Erica is an adventurous girl and she likes doing difficult activity. Bir maceracı bir kız ve farklı aktiviteler yapmayı sever. She helps people. İnsanlara yardım eder. When they need. İhtiyacı olduklarında. Okay. Enrica only thinks herself. Sadece kendini düşünür. She likes making people smile. İnsanların gülmesini sağlar. Okay. And Enrica only thinks, sadece kendini düşünür tabii ki. Cevap.